Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş, çok cici bir çalışma yapacağız. Ee, ben torunum için yapacağım. Ee, bir küçük kalem kutusu, kalemlik yapacağım. Okula hazırlık olsun yavaş yavaş arkadaşlar. Şimdi e, projelerimizi biliyorsunuz, eski naylon iplerini değerlendirmek amacıyla yapıyoruz bunları. Bu elimde Yabalı marka bir ip varmış. Bunların işte şeyleri var arkadaşlar. Sadece onu göstermek istiyorum. Markası önemli değil. Hangi marka varsa elinizde onunla yapabilirsiniz. Bunlar naylon dikiş dantel ipliği, nakış ipliği diye kullanılan iplerden. Ee, şu şekilde yazıları var. Yani birçok markanın ipi var bu şekilde arkadaşlar. Çok eskilerden kalma. Siz hangisi varsa onunla yapabilirsiniz. Mesela bu da bir altın başak ip. Ee, dediğim gibi birçok markanın ipi var bu şekilde. İnce ipler bunlar arkadaşlar. Çok kalın ipler değil. Eskiden oya yaptığımız, yazmalara oya yaptığımız, iğne oyası ya da tığ oyası yaptığımız ipler. Ben şimdi bunları katlıyorum. Bu şekilde tek kat kullanmıyorum tabii ki. Burada görmüş olduğunuz gibi dört kat yapıyorum arkadaşlar bunları ben. Bu şekilde örüyorum. Bunu örerken de tabii ki tığımda bir nokta üç milimetre yedi numara diye tığ kullanacağım. yedi olabilir, beş olabilir. Yani siz hangisiyle rahat örüyorsunuz. Makasım var, çakmağım var. Bir de on sekiz santimlik bir fermuarım var arkadaşlar. Ağzı şey kapatabilmek için. Şimdi bu şekilde bir çalışma yapacağız bugün. Dediğim gibi dört kat yapacağım iplerimi ve yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, orta pembe ipimi alıyorum. Orta renk, yani ortam açık pembeymiş. Şu ortası, bu da koyusu. Şimdi ipimizi aldık. Şu şekilde halka yaparak başlayacağım. Halkanın içine düğümümü yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Halkanın içine batıyorum. bir, iki de çekerek trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki de çekerek bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki zincir çekiyorum. Yine bir, iki de çekerek bir trabzan. Tekrar iki de çekerek bir, iki. Bir trabzan daha yapıyorum. Üç tane trabzan yapıyorum yan yana. Sonra bir, iki zincir yine.
Biraz ince bir tığ kullandım. Onun için tutmakta zorlanıyorum. Sıkı olsun istediğim için. bir, iki zincir. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. Sıkıyorum artık ortasını. Bir zincir yapıyorum. Üçüncü zincire batıyorum yandaki. Çekerek sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım zincirle beraber. Bir zincir çekiyorum. Karşıki göze geçiyorum. Kare gibi düşünün burayı. Burada yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. Yine üç tane trabzan. bir, iki ve üç. Şimdi yarım trabzan köşem var burada. Yarım köşem var. Tam köşem var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. bir, iki de çekiyorum. Yine köşe yapacağım buraya. üç tane trabzan, bir, iki zincir, bir, iki, üç tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, şuradaki gibi. Yine köşe. bir, iki zincir, aynı yere batıp diğer köşeyi yapacağım. Üçüncü köşeyi yapıyorum. Bir de yarım köşem var. Şöyle. Burada bir zincir vardı. Yine bir zincir. Dördüncü köşemi yapacağım artık. üç. Şimdi bir zincir. Üçüncü zincire batacağım yine buradaki.
Bir sık iğne. Bunu köşe olsun diye bir sık iğne yapıyorum. Kaydırmalı ilmek yapmıyorum. Şimdi bir zincir yapıyorum. Gözün içine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi yandaki göze batıp yine sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Diğerine geçtim. Hepsi tepelerine batarak birer tane sık iğne yaptım. Şimdi boşluğa bir sık iğne. Diğer Şimdi diğer trabzanların tepesine de batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Buradaki köşeye geldim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ondan sonra üzerine bir, iki tane sarıyorum. Göze batıyorum. Bir, iki, üç seferde çekiyorum. Bir, iki, üç seferde. on tane yapacağım bunu arkadaşlar. üç. Evet arkadaşlar, şimdi on tane trabzanımı yaptım buraya. Ve yine gözün içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Şimdi iki tane sarıp diğer göze geçiyorum, büyük göze. Yine on tane burada sık iğnemi yapacağım, şey trabzanımı yapacağım ve sık iğnelerle uca kadar geleceğim buradaki gibi. Evet arkadaşlar, şimdi son sık iğnelerimi yapıyorum ve en son göze gelip bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Başladığım yere batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıp bir zincir çekip bitiriyorum. Bu şekilde bir kalp şekli oluşturduk arkadaşlar. Bu kalem kutumuzun yan tarafları olacak. Bu şekilde kenarlarında kalpler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimizi aldık. Bunu yuvarlayacağız artık. Şimdi son battığım yere batıyorum. İpleri de saklıyorum arada. Bir zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum.
Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi iplerimi tutacağım arada. Yandaki göze de bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra üzerine alıyorum. Yandaki göze batıyorum. Duble sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar bir daha duble sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir ikili trabzan, bir, iki, şuradan iplerim kesimi artık yeterince geldik. Çıkmayacak kadar olsun. Bu ipler çabuk çıkabiliyor arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Sonra üzerine alıyorum. Duble sık iğne. Bir tane daha duble. Yok pardon. Normal sık iğne bir, iki tane normal sık iğne. Sonra bir tane sık iğne batıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Sonra yandakine geçiyorum. Bir sık iğne, bir daha yapıyorum. Aynı yere ikişer tane yaptım burada. Sonra üzerine alıyorum. Duble sık iğnemi yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Sonra üzerine iki tane sarıyorum. Alttaki göze batıyorum. Bir, iki, üç seferde çekiyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Bir, iki, yine bir, iki de çekiyorum. Bir tane duble sık iğne. Sonra bir, aynı yere bir daha. Tekrar bir, aynı yere bir daha.
Bir, yandakine de bir, iki tane sık iğne üzerine alıp duble sık iğne ve yedi tane ikili trabzan. dört, beş, altı, yedi tane, sonra bir ve iki tane duble sık iğne, bir, iki tane de normal sık iğne ve köşeye geldim. Başladığım köşeye, köşeye batıp bir, iki tane sık iğne yapıyorum ve ilk başladığım yere gelip kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Yani şimdi şeyi yuvarlamaya başlamış oldum arkadaşlar. Kalbi yuvarlak hale getirmeye çalışıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıp sık iğnemi yapıyorum. Şimdi artık hepsine birer tane sık iğne batacağım arkadaşlar. Bir sıra bu şekilde dolaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geldim yine sık iğnelerimi yaparak. İlk göze batıyorum. Kaydırmalı ilmek, yine bir zincir. Aynı yere batıyorum. Ve hepsine birer kere batarak yine bir sıra daha sık iğne dolanacağım arkadaşlar. İki sıra sık iğne dolanıp hafif yuvarlak bir şekil oluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın da sonuna geldim. Kaydırmalı ilmekle bitirdim. Bir zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ve alt tarafa çekiyorum. Sonra bağlıyorum burayı arkadaşlar. Bu iplerde mutlaka sağlam bir şekilde bağlayın arkadaşlar. Çıkabilir çünkü bu ipler.
Ve yakarak yapıştırın. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde yapacağım. Biraz pay bırakıyorum. Yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakın. Dediğim gibi yuvarlığa yakın bir motif oluşturduk. Evet arkadaşlar, şimdi kalemliğimizin iki kenarı için bu şekilde kalpli motifler oluşturduk. Ama yan kısımları da başlı başına bir ayrı bir model arkadaşlar. O da o, eminim oldukça uzun sürecek. Bu kısmı bile anlatmam oldukça uzun sürdü. Şimdi o kısmını anlatmak için de başka bir ikinci video yapmak istedim devamı için. Çünkü dikimi falan da var bunun. Onları da daha sonraki videoda anlatmak istiyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videoları beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kütahya'dan selamlar, sevgiler. Siz de nereden yazdığınızı yazarsanız yorum kısmına sevinirim arkadaşlar. Evet, bunu farklı yerlerde de kullanabilirsiniz siz arkadaşlar, farklı iplerle. İnşallah daha sonraki videomuzda kalemliğimizin kenar kısımlarını da anlatacağım sizlere.